Merhabalar. Yumurtalara resim çizip rengarenk boyuyoruz. Haşladığımız bir yumurtayı kurşun kalemle üzerine istediğimiz deseni çizelim. Ben bir kelebek deseni çizdim. Şimdi onu keçeli kalemle boyuyorum. Keçeli kalemle boyamak daha kolaydır. Çünkü ellerimize boya gelmez. Siz isterseniz fırça yardımıyla akrilik ya da guaj boya kullanabilirsiniz. Pratik olması amacıyla keçeli kalemler uygundur. Evet. Çiçekler yapıyorum. Saplarını çiziyorum. Şimdi kelebeğimi siyah keçeli kalemle belirginleştiriyorum. Hop, antenlerini çizdim. Şimdi sıra kanatlarında. Kanadına ince zarlar çiziyorum. Belirginleştirmek istediğim yerleri belirginleştirdim. Kelebeğim.